Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz. Hemen oyuna başlayalım. Ama oyuna başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Evet, başladık. Şu an yani bu videoda arkadaşlar amacım 25.000 skor yapmak. Ve bir sürü altın toplayıp kendime yeni karakterler falan alacağım böyle. Yeni kaykaylar, hoverboardlar alacağım. Bu arada arkadaşlar 2025'e girdik. Yeni yılınız kutlu olsun. Umarım güzel geçer. Subway Surf zaten böyle yeni yılla ilgili falan şeyler gelmiş yani. Görüyorsunuz. Çok güzel duruyor. Şöyle şu paraları toplayalım. Allah, yanlışlıkla gidiyorduk az kalsın. Şöyle şuradaki jeti bence almalıyız. Şöyle paraları toplayalım. Çok para gerekiyor. Bunların hepsi bize lazım. Evet, şöyle şurada. Allah. Şöyle hemen. Şöyle uçan şeyi alalım ben. Şöyle şu zıplayan botu da alalım. Şöyle zıplayalım trenlerin üstünden. Allah! Çok zıpladık ya. Evet, ödüllerimizi aldık. Evet, şimdi ne kadar paramız birikmiş diye bir bakalım, neler alabiliyoruz hemen. Kendimize bir karakter almalıyız. Şu karakterler şöyle, bu güzel gibi duruyor aslında. Şöyle bir şey var. Şu var. Bizim paramız buna yetmiyor henüz. Şu robot tatlıymış aslında. Güzelmiş yani. Şöyle şunlardan var. Bir de bizim şurada Subway Surf'ın kendi siyah şeyi olacaktı. Ücretsizmiş bu. Ha, bunu tamam, bunu deneriz. Bir de ben şundan alayım bence ya. Şu robot güzel gibi. Param yetiyor aslında. Bunu aldım arkadaşlar. Bir de kendime yeni bir board alacağım. Yani yeni bir kaykay alacağım. Şunlar güzel kaykaylar. Şu ne kadar acaba? 70 anahtar istiyor. Şu köpek balığı güzelmiş. 20.000 diyor da.
Şu çok güzel değil gibi ya. Sanki şu daha iyi gibi bundan. Bunlar şöyle. Bu da güzelmiş aslında. Bu çok sade. Şunu çok beğendim. Bu ücretsizmiş. Bunu da alalım. Tamam, bunu bence bunu böyle bunu seçelim. Tamam. Şimdi ama biz karakterler olarak önce şu ücretsizmiş. Ha, altınımız yok. Tamam. Bizim şey nerede? Normal karakterimiz neredeydi? Ha, burada. Bunu seçtim. Şimdi oyuna bir de bu karakterlerle bir başlayalım. Tamam, bu güzel duruyor. Şöyle devam ediyoruz. Bu neymiş? Ya da bunu almayacağım. Vazgeçtim. İlk başta alayım mı diye düşündüm. Şöyle ilerleyelim. Şöyle tamam. Skorumuz şu anda 4000'li 5000'li bir şeyler yani. Allah. Biraz acele davrandık. Şöyle ilerleyelim. Hemen. Şöyle şuradan geçelim. Şöyle şuradan atlayalım. 25.000 yapabiliriz umarım. Şöyle şu uçan şeyden alalım. Mıknatıslı tercih ederim, mıknatısı. Tamam. Trenlerin üzerindeki zaten mıknatısımız var yani. Bütün her şey bize doğru çekiliyor. Allah, yine aceleci davrandık. Biraz erken atlamam gerekiyor. Şeylerin üzerine erken atlıyorum. Şu uçan jetten, roketten alalım yine. Artık her neyse.
Tamamdır. Eyvah. Gidiyordu. Şöyle çarpı 2 hız. Şöyle kaykay alalım. Şöyle zıplayan bot. Kaykayımız yani yeni kaykay da çok kötü durmuyor. Allah. Mıknatısını çekelim. Allah yandık ya. Skorumuz kaç? Umarım 25 33. Tamamdır, geçmişiz arkadaşlar. Amacımıza ulaştık. İstediğimiz skoru almaya başladık. Şimdi şuradan bir girelim. Sezonluk maceralar. Şu şeyleri alalım. Görevlerden tamamlanmış. Şunu da alalım. Ödül toplayalım bir tane. Tamamdır. Shop'ta ne varmış? Mağazaya girelim. Şöyle ücretsiz günlük hediye varmış. Ne çıktı? Para çıktı içinden. Başka ödül alalım. Ödülümüzü. Şöyle alalım hemen ödülümüzü. Buna gerek yok şimdilik. Tamam, burada görevler var. Misyonda bir şey daha var. Ha, tamam. Bitti. Şimdi karakterlerimize bir bakalım. Şununla da şunun farklı çeşitleri de varmış. Aslında anahtarlarımız yetiyor da şu mavi kırmızı güzel ama kırmızı için 3 tane daha anahtara ihtiyacım var. Ne seçelim hemen. Şöyle bir başlayalım. Bununla çok oynamayacağım yani çok uzun süre şey yapmayacağım. Bunu sadece bir yapmak için oynuyorum.
Allah. Tamam, ücretsiz bir kutu aldık. Evet, şöyle gelelim. Allah, zıplamayı unuttum. Evet. Burada da yandık. Hemen ücretsiz kutumuzu açalım. Para çıktı. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz, bay bay. Umarım yeni yılınız güzel geçer.